Bu mu yani? Yeni gelen öğrenciye başka şakanız var mı? Yok yatağın altını sökeyim. Yok ruh girsin içeri. Ya oldu olacak bir arkadaşınız da müdür kılığında girsin şuraya.
Ya aslında...
Kes! Kes!
Al işte.
Kes! Ne bu gürültü? Ne bu gürültü? Hizaya geç. Hizaya geç. O favorini topla. Yakanı düzelt. Şu paçaları indir.
Nereden
Hocam vallahi bir şey saklamıyordum ben. Oğlum paçanı indir dedim. Niye donunu indiriyorsun? Kaldır şunu. Eller yukarı. Arama var.
<laughs> Oğlum bu nasıl müdür lan? Böyle müdür mü olur oğlum?
Oğlum gerçekten müdür lan.
Lan bırakın. Ben bunu mağaza müdürü bile yapmam lan. <laughs> Tipe bak.
Haklısın, haklısın. Yüklen, yüklen. Hatta sen böyle geç, gel gel. Bırak, bırak patlasın. Burada patlasın.
Şakalarız, bir şey olmaz.
<laughs> Evet, evet.
Aferin. Temiz. Ne haber evlat?
İyi, iyi.
Alıştın mı yeni odana?
Odaya alıştım da size alışamadım hocam. <laughs> Oğlum peruk falan bayağı iyi lan bunun.
Oğlum, peruk değil bu. Kendi saçın.
Kendi saçım mı? Hocam kafada saç mı var Allah'a seversen? <laughs> Beyler olay bütün ciddiyetini kaybetti şu anda.
Sen neye gülüyorsun lan?
Aynaya bakarsan neye güldüğümü anlarsın keltoş. Gördüm.
Bak hala gülüyor. Ya Allah. Terbiyesiz.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Tamam.
Sen şimdi naneyi yemedin.
Tamam dur.
Nane.
Tamam dur. Dur. Dikkat müdüründe hata. Hayvanlar. Sesiniz koruyun.
Gelecek! Kokunu aldım.
Ha.
Senin ne işin var burada? Yürü git odana.
Ne işin var oğlum benim?
Ya bak hala devam ediyor ya hocam. Öncelikle saygılar, ben yine geliyorum.
Ya.
Kusura bakmayın. Bu herkesi şakalıyor sabahtan. Bir de peruğunuzu takmış hocam, kusura bakmayın. Çıkarsana lan şunu. Ben şimdi naneyi yemedim mi? Arkadaşlar, bu kel gerçek bir kel. Mahmut Hoca keli. Hocam saçlar çok güzel ama yanlar uzun. Bunu makinayla alırız. Bende vardı hocam bir tane. Çantam nerede benim? Onunla hallet.
Oğlum. Oğlum siz akıllanmayacak mısınız lan?
Vallahi billahi ya.
Ya bıkmadınız mı? Oğlum siz millete gele böyle her gelene şaka yapmaya.
Ya bu nedir? Hocam ceza verin ya.
Cezalısınız lan. Bundan sonra bir ay boyunca yurda giriş saatinizi 6'ya çekiyorum.
5 olsun.
5 yaptım.
O kadar.
Bundan sonra da saçma sapan şeylerle uğraşmayın.
Hakikaten ya.
Terbiyesizler.
Hocam bunlar iyice zıvanadan çıktı böyle bir şey olabilir.
Gidelim hocam.
Dinlemediler.
Benim de aklımı aldın. Terbiyesiz. Senin yurda giriş saatini 4'e çekiyorum.
3 olsun.
Olsun. Terbiyesizler. Aklımı aldılar benim ya. Ben böyle şey görmedim.
Ya oğlum bu nedir ya? Ya bu nedir oğlum? Biz ne yapacağız ya? 3 diyor bana, 3 ben ikinci öğretmen. Bir ay okula gidemeyeceğim ya.
3 mü diyor sana?
Dedim ha oğlum dedim.
3 mü diyor?
3 diyor ha, 3 diyor.
3'ü sen dedin oğlum, sen dedin ya. Göz göre göre yaktın lan bizi. Hayır o kadar içimde kaldı ki yine aşık olmuşuz. Kızla daha görüşeceğim. Hayır kocaman da adamsın, dövemiyorsun da. Gel beni biraz teselli et bari.
Tamam geçti oğlum, geçti tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya, benim yüzümden ceza yediniz.
Evet, senin yüzünden oldu yani.
Oğlum ne alakası var? Bizim Tamam da sen
Adamın keline vurdu ya.
Evet, haklı mi?
burada yatağın
Senin yüzünden oldu. Bak o kadar mal mısın? Adam ne çekiyor oraya? Ne çekiyorsun yani?
Ya tamam abi, tamam abi. Bizim yüzümüzden oldu.
Onun da payı var.
Ya değil mi?
Tamam, bizim yüzümüzden oldu.
Kardeşim kusura bakma, sen de böyle yeni geldin. Biz de sana şaka yaptık. Artık bizle beraber sen de cezaya kalacaksın. Yapacak bir şey yok.
Ya olsun be. Ben sizi çok sevdim vallahi. Sizde 2 yıl değil 12 yıl bile okurum yemin ediyorum.
Ne bakıyorsun oğlum? Gelip sarılalım, ağlayalım mı? Ağlayacaksan ağla, çömel ağla. Allah Allah ya.
Sanki biz istiyoruz 12 yıl okumak seninle.
O değil de darbeli matkap olsa ben bu kaçış işini hallederdim.
Ben ayarladım yiğidim. Nereye geliyorsun?
Kurban olduğum bak yardımıma koştu gördün mü?
Ama bunu deliciyiz yok, sıkıntı olur mu?
Hiç sıkıntı yok. Onun ucuna ne gerek var? Bizim aşkımız dağları delir. Şişt, Ahmet, ver aküye elektriği.
Allah sizi kahretsin. Gel şurada bırak, gel.
Ayran su getirin.
Ya gel bırak, gel ya.